Merhaba arkadaşlar, ben Ege Emir Öztunç, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün biz T B B in Yellow, yani e, halk içinde şeytan bebek denilerek bilinen o oyunu oynayacağız. Arkadaşlar burada bölüm seçildi, yani toplam üç bölüm var. üç bölüm, birinci bölüm koyun, ikinci bölüm tavşan, üçüncü bölüm kedidir. Koyun bölümü ise üç geceden oluşmakta, tavşan iki gün, kedi de üç günden oluşmaktadır. Biz bugün koyun bölümünü bitireceğiz. Yani üç gece oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bir de burada kedi canları var. Yani ruh var aslında. on iki tane ruhu var. Ee, bulduğumuz zaman hani e, sihirler falan açılıyor oyunda. Evet arkadaşlar, şimdi birinci geceyle başlıyoruz. Birinci gece demiş. Bakıcı yatma zamanı, çocuk böyle mi düşünüyorsun? Bakıcı benim arkadaşlar, bir de bir çocuğa bakıyorum. Ee, şimdi başlıyoruz arkadaşlar birinci geceyle. Arkadaşlar bu arada kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bu sayede hem daha değişik de oyunlar oynayacağız. Eğer başka bir farklı oyunlar da oynamamızı istiyorsanız hemen yazın ve oynayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle zaten sol, e, bilmeyenler için sol üst köşede yazmış yani. Sol üst köşede ne yapacağımızı yazmış. Bu arada bir tane ruh burada. Bebeğin bezini şimdi giyeceğiz. Altını değiştir dedi. Bebek yok. Salonda. Evet, demiş ki bebeği yatağa götür. Yatağa götürdük. Şimdi masal okuyacağız. Bir kitap okuyacağız. Prens ve Kedi. Hızlı geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar yatmış. Kapıyı kapatalım. Çocuğu yatırdık. Şimdi gidip kanepede televizyon izleyeceğiz. Bu arada bir ruh daha burada. Koca kafa sihirli yani modu açıldı. Evet, bebeği ağlıyor. Sakinleştirelim. Beşikte yok. Evet, salonun ortasında ağlıyor. Susturduk ve alalım, tekrar yatağa götürecekmişiz arkadaşlar. Bu arada da yani şekli de değişik değil mi? Beşe, beşe doğru peluşu vereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce kedi sustu. Biz gidip televizyonumuza devam edelim.
Bu arada arkadaşlar burada birinci gece bitiyor. Ee, ikinci geceye geçeceğiz. İkinci gece çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Bu şekilde bir sohbet var. Evet, buzdolabından biberon yok. Biberon yok, biberon bu dolapların içinde birindedir. Burada arkadaşlar. Aldık şöyle. Kapıyı da kapatmış. Ne burada? Altını değiştireceğiz. Bu arada arkadaşlar başka ruhlar gördüyseniz bize söyleyin. Kanaldan söyleyin. Yorumlarda söyleyin. Evet, bunu tutmamız lazım. Arkadaşlar ve başka bir oyunlar da varsa bize e, bildirmeyi unutmayın. Yorumlardan yazın. Oynayalım. Tamam. Evet, bu arada bu kapı da açıldı bunun sayesinde. Bir ruh daha gördüm. Şurada. Şu emzik gelecekte bize e, yani yarayacak bize. Acil durum emzik. Nerede? Şimdi altını değiştirelim. Bebeği yatağa götür. Yatağa götürecekmiş. Gözleri kırmızı arkadaşlar. Çünkü şeytan bebek. Evet, beşe koyduk. Masal kitabını. Bu sefer başka bir masal kitabı. Prens ve Tavşan demiş. Hızlı geçelim arkadaşlar. Birden ağladı. Ev sallandı. Beşe doğru peluşuz. Sıradaki peluş budur arkadaşlar. Okumaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, okuduk. Bir de arkadaşlar şu kara kedi kıyafeti de bilmeyenler için diyorum. Şunu bebeğe giydirebiliyorsunuz. Ama şimdi giydiremiyoruz zaten. Sonra gösteririm eğer. Evet, şimdi televizyon izleyelim.
Zil çaldı, kapıya bakıyoruz. Adı bebek burada. Peluş burada. Bu nasıl buraya geldi? Neyse zil. Evet. Bir bu tost makinesi göndermiş. He, masaya koyacakmışız arkadaşlar. Şurada olsun o zaman. Evet, televizyon izleyelim. Arkadaşlar ikinci gece de bitti. Üçüncü geceye geçeceğiz. Üçüncü gece e, her bölümde, her artışta daha da korkunç oluyor. Üçüncü gece daha da korkunç. Bakıcı yani ben. İyi geceler, tatlı rüyalar. Çocuk da demiş ki sana rüyalarımı göstereceğim. Yani ters ters konuşuyor bu bebek. Evet, kanepede televizyon izleyelim. Bebek ağladı. Bu arada arkadaşlar tost makinemiz nerede? Çöpü burada. He, makineyi kırmışlar şurada. Neyse. Bebeğe bir bakalım. Çık ve kapıyı kapat demiş. Bu arada arkadaşlar şunu gidebilir miyim? Gördünüz mü gözlerini? Hayır, gidemiyormuşum şu anda. Evet abla. Neyse. Evet arkadaşlar ne demiş? Peynirli bir tost yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bütün malzemeleri şöyle koyalım. Önce ekmek. Sonra bir dilim domates. Bir dilim peynir. Bir dilim turşu. Bir dilim ne et mi? Bir dilim mantar. Bir dilim de soğan. Evet burada. Bir yumurta da şöyle kıralım. Neyse ekmeği de üzerine koyduk. Pişirelim arkadaşlar. Evet yer değişti. Şimdi bebeği besle seni canavar demişler. Artık üçüncü gecede değişik şeyler oldu. Buzdolabı uzamış. Bir kere derken kapı açık kapandı. Evet, burada bir labirent var. Eskiden oynamıştım da böyle miydi? Heh, bu bizim numaramız.
Görüyor musunuz arkadaşlar, şeytana dönüşmüş. Evet, altını değiştireceğiz. Gördünüz mü? Evde bir şeyler oluyor. Aa, bu da canavar. Arkadaşlar üst kattaki evet, şuradan geçelim. Arkadaşlar gece bu acı durum omzunu çekildi. Evet arkadaşlar, hemen üstü katalım. Evet, sakinleşti. Bebek yine uyandı şimdi. Etrafta bir şey yok. Evet, şu anda bebek canavar. Burada arkadaşlar. Bebeği sakinleştireceğiz. Gözlerine bakar mısınız? Peluşu. Al. Şimdi arkadaşlar yine masal okuyacağız. Geçelim. Elektrikler sıkıntı arkadaşlar. Şeytan
Good night.
daha iyi yazmayı bilmiyorlar. Neyse. Evet, normal klasik korku oyunlarındaki şey. Daha fazla şimdi başka görüntü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz tavşan bölümüne geçtik. Burada bölümü bitiriyorum maalesef arkadaşlar. Ee, kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Eğer kanala like atıp abone olursanız bu bölümün tavşan bölümünü de oynayacağız arkadaşlar. Görüşürüz.